Değerli Eskişehirliler, değerli Eskişehir halkı, bu siyasi iktidar herkese taşeron çalışmayı dayatıyor. Herkese asgari ücreti dayatıyor. Herkese güvencesiz çalışmayı yaşatıyor. Bizler taşeron çalışmak istemiyoruz. Bizler insanca yaşamak istiyoruz. Hep birlikte haykırıyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. Bizler bir araya geldik. Eskişehir Sendikalar Platformu'nu kurduk. Bu sendika platformu çalışanların, işçilerin, emekçilerin haklarını sonuna kadar savunmak için kurduk. Hep birlikte haykırıyoruz. Yaşasın sınıf dayanışması!
Son on yılda işçi haklarının tırmalanmasında ve iş cinayetleri hayatını, hayatını kaybedenlerin sayısının yılda binler, binlerle ifade edildiği bir dönem olarak tarihe yazıldı. Son yıllarda iş kazalarında yaşanılan işçi ölümleri ihmal edilen, anılmayan ve maliyet hesabına kurban edilen tedbirler nedeniyle iş cinayetlerine dönüşmüş durumdadır. Anılmayan önlemler, sağlıksız çalışma koşulları yetmezmiş gibi taşeron sistemi meşrulaştırıldı. Taşeron sistemi işverenler tarafından emek faaliyetlerini aşağıya çekmek, işçiyle ilgili sorumluluklardan kaçmak amacıyla oluşturulmuş kuralsızlığın, esnekliğin, güvencesizliğin zeminidir. Uzun çalışma saatleri, sendikalaşmanın önündeki engeller, sigortasız çalışmanın yasallaşmış adıdır. En büyük işveren olarak Devletin ve özel şirketlerin hızla taşeron sistemine yönelmeleri nedeni budur. Ve bu düzen durumun devlet politikası haline gelmiştir. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı verilerine göre taşeron işçi sayısı A K P hükümeti döneminde dört kat artarak bir buçuk milyonu geçmiştir.
Taşeron çalışmak istemiyoruz.